Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dark Matter dizisinin altıncı bölümünü izledim ve bu video onunla ilgili olacak. İlk olarak dizide neler oldu, bu bölümde neler oldu ondan bahsedelim. Daha sonra genel bir değerlendirme yapalım. Sakin bir bölümdü. İlk olarak E. Jason ve yanında Amanda ile birlikte seyahati ve ailesini bulma macerası devam ediyor. Bir şekilde bu aletin nasıl çalıştığını anladılar fakat tam olarak kullanmayı beceremiyorlar. Aslında olması gerekenin kötü Jason bize anlattı. Nedir? Hem fikren gitmek istediğiniz yeri iyice düşüneceksiniz hem de kalbiniz ve ruhunuzla oraya gitmek isteyeceksiniz. Yani e, duygularınız ve fikrinizi bir araya getirip o yere odaklanmanız gerekiyor ve bu şekilde seyahat edeceksiniz. Fakat E. Jason da Amanda bu, bunu çözebilmiş değiller. Evet, e, düşünerek istedikleri yere gidebildiklerini anladılar ama bunun bir de duygusal bağı olduğunu ve bununla birlikte kötü Jason'ın yaptığı gibi e, yapıp e, gitmeleri gerektiğini henüz tam kavrayabilmiş, çözebilmiş değiller. Tabii kötü Jason neredeyse bir yıl boyunca bu koridorlarda gezdi, zaman harcadı ve o şekilde tecrübe ederek buldu. Bizimkilerin daha e, birkaç hafta oldu gezmeye başlayalı. Belki, yani tahminen öyle söylüyorum. Belki e, dizinin zaman süreci farklıdır. Belki biraz daha uzun süre geçmiş olabilir. Peki başka neler oldu? E. Jason ve Amanda arasında bir yakınlaşma görüyoruz. Artık e, bayağı bir samimi oldular. Birbirlerine karşı oldukça e, açıklar. E. Jason'ımız zaten oldukça pozitif ve empatisi yüksek biri. Yani karşı taraftakinin derdini anlıyor, onun hislerine önem veriyor. Kötü Jason'ımızın bu konuda biraz yoksunluğu var. Amanda da zaten mesleği de gereği e, Jason'ın derdini anlıyor ve onunla bir bağ kurdu, bir iletişim kurdular. Ve gün geçtikçe her bölümde o ikisinin arasındaki yakınlaşma, samimiyet artıyor ve e, bir noktada bu iş biraz daha duygusal veya cinsel bir noktaya gidecek gibi gözüküyor. Aslında Amanda bunu istemeye başladı fakat E. Jason'ımız hala karısını ve çocuğunu düşündüğü için e, böyle bir yakınlaşmayı kabul etmedi. Amanda da bunu biraz bozuldu. E, fakat bir şey demedi, hani çok da üzerine gitmedi. Fakat burada da böyle bir bu olaydan sonra, yani o kabul etmemesi, E. Jason'ımızın kabul etmemesinden sonra aralarında bir böyle hafif bir şey, soğukluk oluşmaya başladı. Hani e, kadın gururuna yediremedi mi artık, neyse, e, böyle bir durum oluştu. Bu ara kötü Jason'ımız da garip bir şekilde Amanda'nın işte doktor olduğu has şeye gitti, polikliniğe gitti ve ondan tedavi görmeye başladı. Onunla konuşmaya başladı ve onu özlediğini görüyoruz. Yani Kötü Jason Amanda'yı özlüyor, iyi Jason Daniel'ı özlüyor. İkisi de bir şekilde bulundukları yerle alakalı sıkıntılar yaşıyor. Şimdi benim lisede bir kimya hocam vardı, kimya öğretmenim. Dediği bir şey vardı. yüzde yüz başarılı bir kimyasal, e, tepkime gerçekleştirilemez. Her zaman, e, bir şeyler yarım kalır demişti. Benzer şeyi fizik hocamız da zamanında söylemişti. yüzde yüz işte sürtünmenin olmadığı bir yüzey, bu sadece şeyde teorik olarak yapılabilir. Gerçekte bunun uygulanması çok zordur, e, demişti. Yani hiçbir şeyin yüzde yüz saf doğrulukta, saf başarıyla gerçekleştiği bir dünya ne yazık ki yok. Yani yaptığımız her şeyin bize pozitif yansımaları olduğu gibi, ya aldığımız her kararın, her aksiyonun bize pozitif tarafları olduğu gibi negatif tarafları da olacaktır. Yani, e, bunun işte yin yang vardır. Aynı şekilde İslam'da da şey vardır. Her iyiliğin içinde bir şer, her şeyin içinde bir hayır vardır denilir. Yani saf yap, ya, bir iş yapalım ve jackpot pot işte vuralım, yüzde yüz başarı kazanalım gibi bir durum ne yazık ki yok. Hayatta bir şeylerden bir şeyler istediğinizde başka şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor. Her şey aynı anda sahip olmanız mümkün değil. İşte ders çalışırsanız arkadaşlarınızla geçireceğiniz güzel vak- vakti kaybetmiş olursunuz. Arkadaşlarınızla vakit geçirmek istediğinizde bir hobi edinip hobide geliştirici, geliştireceğiniz süreyi kaybetmiş olursunuz. Hobiyle uğraşırsanız başka bir şeyde eksik kalırsınız. Bunların hepsini bir anda yapabileceğiniz bir durum ne yazık ki yok. Yani bir şeyler almak istiyorsanız, bir şeyler elde etmek istiyorsanız başka şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor. Hayatın gerçeği bu. Hani aynı anda yüzlerce şey bir anda sahip olmanız mümkün değil. Şimdi iyice kötü Jason'ımızın aslında yaşadığı durum bu. Her şeyi elde edebildiği, en olabilecek en maksimum hayatı, en güzel, en mutlu hayatı aray- aramış ve bulduğunu düşündüğü anda da burada birçok eksikle karşılaşıyor ve bunları gidermeye çalıştıkça bambaşka yerlerde, yani bu duygusal olarak bir yıkımla karşılaşıyor. Karısıyla sıkıntılar yaşıyor. Çocuğuyla ilgili bilmediği şeyler olduğu için işte Charlie'yi az kalsın öldürecekti. Böyle bir sıkıntı yaşadı. Ee, ve o geldiği dünyadan karakter olarak iyi Jason'la alakası olmadığı için karısıyla bazı uyumsuzluklar yaşamaya başladı. Ve Daniel bu durumu fark etti, artık Jason'daki bu değişikliği fark etti ve şüphelenmeye başladı. Peşine düştü. Büyük ihtimal o garajı bir şekilde gidip o gizli gizli garajını bir şekilde ya da ne bileyim deposunu bulup oradan işte neler yaptığını öğrenecek büyük ihtimal önümüzdeki bölümlerde. Yani kötü Jason'ımız işleri istediği gibi gitmediği ortada. Yani hem karısıyla olan ilişkilerde sıkıntı yaşıyor, hem çocuğuyla ilgili sıkıntılar yaşıyor, hem içine girdiği hayattan bir mutsuzluk durumu da söz konusu. Bu biraz şeye benziyor. Hani bir video izliyorsunuz, YouTube'dan açıyorsunuz. Yemyeşil bir e, manzara, işte denizin kenarında çok güzel bir köy manzarası işte videosu izliyorsunuz ve içinizden şey diyorsunuz: ya bu köyde bir ömür geçer kardeşim, ne kadar güzel bir köy. Buraya gitsem işte ne bileyim çoluğumla çocuğumla orada yaşasam, işte bazı şeyler, iki tane inek alsam, üç tane tavuğum olsa orada mutlu mesut yaşasam gibi hayaller kurar. Jason kurduğu da aslında böyle bir şey ve o köye gittiğinizde ya da o eve, evde gerçekten yaşamayı başardığınızda bir hafta sonra ulan burası da çok sıkıcıymış ya, şehre döneyim de biraz eğleneyim, arkadaşlarımla zaman geçireyim demeye başlayabiliyorsunuz. Çünkü bir hayat standartınız oluşmuş, bir düzeniniz oluşmuş ve o düzenden geriye dönmek gerçekten çok zor ya da hayatınızı değiştirip bambaşka bir hayata atılmak, mesela işte başka bir ülkeye taşınmak, orada yeni bir hayat kurmak ya da işte şehirde yaşıyorsanız köyde, köyde yaşıyorsanız şehre, küçük bir şehirde yaşıyorsanız büyük bir şehre, büyük bir şehirde yaşıyorsanız küçük bir şehre gidip orada bir hayat kurmak oldukça düşündüğünüzden daha zor. Ve Jason'ın yaşadığı aslında böyle bir şey. Bir başka noktada şu: bir insan fakir olarak uzun bir süre yaşayabilir. Ömrün, ömrün tamamını bu şekilde geçirebilir. Ama o fakir insan alıp birkaç yıl standartlarının çok yükseldiği, işte e, villalarda, e, lüks ve şatafat içinde yaşatırsanız, yani işte harika yiyecekler, hayatında yemediği pahalı yiyecekler, işte pahalı arabalar, pahalı kıyafetler, pahalı bir hayat yaşatırsanız iki yıl sonra aynı adamı, o fakirlik içinde yaşayan adamı e, fakirliğine geri koyduğunuzda bunu kabullenemez. Bunu yadırgar ve bunalıma girer. Problemler yaşamaya başlar. Pandora'nın kutusu açılmıştır çünkü. Daha iyi bir hayatı, hayat yaşayabileceğini görmüştür. E, bunu daha basit şey yapmak istersek, anlatmak istersek, işte mesela orta seviyede kalitesiz bir markanın ayakkabısını giyiyorsunuz. Yıllarca giyiyorsunuz ve daha sonra çok kaliteli bir ayakkabı giydiğinizde aslında ayağınızın ne kadar sıkıntılı, sağlıksız bir ayakkabının içinde yıllarca e, o ayakkabıyı giydiğinizi fark ediyorsunuz. Benzer bir şey ben mesela bilgisayarda yaşadım. Eski bir bilgisayarım var. O bilgisayarın hızlı ve oldukça işe yarar bir bilgisayar olduğunu düşünüyordum. Daha sonra yeni bir bilgisayar aldım. Ondan çok çok daha e, güçlü, birçok teknik özelliği belki on kat yirmi kat daha güçlü bir bilgisayar. E, ve o bilgisayarı kullanmaya başlayıp eski bilgisayarımı açıp bazı işleri yapmaya kalktığımda eski bilgisayarın ne kadar yavaş olduğunu, ne kadar kötü olduğunu şu an fark ediyorum. Bunun için önce çok daha iyi görmeniz gerekiyor. Daha sonra geriye döndüğünüzde o eski şeyin size ne kadar sıkıntı verdiğini fark ediyorsunuz. Şimdi Jason yıllarca başarılı bir adam, iş adamı, bilim insanı olduğu için oldukça lüks, oldukça rahat bir hayat yaşamış ve birçok şeyin sıkıntısını yaşamamış. Yani bilimsel deneyleri başarıya ulaşmış, parayı görmüş, e, istediği birçok şeyi elde etmeyi başarmış, insanlarla iletişimini buna göre kurmuş, böyle bir karakter ve böyle bir hayat e, standartı oluşturmuş. İşte buraya gelip Daniel'la birlikte mutlu küçük evinde yaşamayı istiyor. Fakat o zenginliği görmüş, o rahatı alışmış bir adam olarak buraya gelip bir üniversitede hocalık yapmanın ya da işte çocuğunun dertleriyle uğraşmanın ya da bazen karısının e, ufak tefek beklentilerini karşılamanın ne kadar zor olduğunun farkında değil. Bunları yaşadıkça biraz düş kırıklığına uğruyor. Yani istediği şeyi elde edemediğinin farkına varmaya başladı ve bölümün sonunda bir önceki bölüm söyledi, işte bu şeyi mühürleyeceğim, kutuyu mühürleyeceğim dediği şeyi yapıyor ve beton döküyor. Ee, iyi Jason nasıl buraya gelecek diye soracak olanlar vardır. Bence büyük ihtimal kötü Jason buradaki hayatından çok bunalacak. Ee, kaçma fırsatı var. Hiçbir insanda olmayan büyük bir avantajı var. Buna yakın bir evrende başka bir paralel evrene gidip tekrardan bazı şeyleri yeniden deneyebilir. Böyle bir şansı var. Yani çok küçük nüans farklılıkları olan bu şu an yaşadığı hayatın bir başka paralel evrene gidip burada yaşamayı tercih edebilir ya da deneyebilir. Bunu yapması için tek gereken şey kutuyu tekrar açmak, mührü kırmak, betonu parçalamak. İşte eline bir balyoz alacak, betonu kıracak ve e, kutuyu yeniden açıp başka bir paralel evrene geçmeye çalışabilir. Bence iş oraya doğru gidecek. Yani başka bir paralel evrene geçmeye çalışacak. Ve e, iyi Jason'ımız bu sayede bu dünyaya, yani yaşadığı dünyaya geri dönmüş olacak diye düşünüyorum. Tabii dizi oldukça farklı yollar izleyebiliyor. Beni ters köşeye yatırabilir bu anlamda. Ee, Ryan'ın bu bölümde işte Jason'ın, daha doğrusu Daniel'ın isteği üzerine Jason'ın malzeme analizini yaptıktan sonra Jason'la konuşması ve Jason'ın onun hiç bilmediği bir dünyaya terk etmesi gibi bir durum söz konusu. Ee, bence bu tabii benim teorim. Gerçek olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Ryan'ın bu dünyadan dönme ihtimali çok yüksek. Sebebi de şu. Mesela Layton gitti. İlk, ikinci, üçüncü bölüm neydi? Gitti. Onun dönme ihtimali yok. Çünkü Layton'ın e, ampulleri kullan, nasıl kullanacağını öğrenmesi, geri dönmesi oldukça sıkıntılı. Tek başına ve çok zeki bir adam olmadığını görüyoruz diğer şeylerde de. Ama Ryan ilacı, bir kere ilaç hakkında bilgi sahibi ve nasıl üretileceğine dair en azından teorik olarak bir fikri var. Benzer ilaçları üretmiş ve bu ilaçla ilgili analiz yaptı ve onunla ilgili birazcık bilgi sahibi. Bu yeni gittiği dünyada bir şekilde bir laboratuvar bulup burada birkaç farklı, işte birkaçtan daha fazla belki daha fazla ilaç üretip orada çalışıp bir süre ilaç üretip geri dönme şansı var Ryan'ın. Ee, bu nedenle Ryan'ı tamamen diskalifiye etmiş değiliz henüz. Bence geri dönecektir ama hemen olmayacak tabii bu. Kapı mühürlendiği için zaten dönemez ama kapı açılmayı açılırsa, yani kötü Jason'ımız kapıyı açarsa iyi Jason'ın dönmesiyle birlikte Ryan'ın da dönmesi gibi bir durum söz konusu. Bununla birlikte Amanda'nın bu şeyle bir iletişim kurması, iyi Jason'ımızla bir sevgi bağı oluşturması. E, belli ki bu kapının mührü uzun süre açılmayacak ve Amanda ve iyi Jason'ımız daha uzun süre birlikte birçok seyahat yapıp birçok paralel evrende gezmeye devam edecek ve bu ara aralarındaki ilişkinin daha da yoğun olacağı ve bir noktadan sonra karşı, Jason'ın da karşılık vereceği ve e, bir sevgili gibi birlikte devam edeceklerini düşünüyorum. E, geri döndüğünde ise Daniel, yani karısına geri dönmüş oluyor ama aynı zamanda Amanda'yla da bir geçmişleri oluyor, yaşanmışlıklar oluyor. Bunu nasıl çözecek? Bu iki aşk arasında kalıp hangisini tercih edecek ve nasıl bir yol izleyecek? Burası da tabii ilginç olacak. Bir de bu kadar çok paralel evrende seyahat edip bu tarz bir hayatı, yani bu şey diyor ya Amanda, yani psikiyatrist olan şeyle kötü Jason'la konuşan Amanda diyor ya, sen aslında o seyahat etmeyi seviyorsun. O dünya senin yuvan olmuş ve orada olmaktan mutlusun diyor. İyi Jason'ımız da mı böyle birine dönüşecek? Yani acaba bu seyahatler, seyahatlerin sonucunda bu hayat ona da keyifli gelmeye başlayacak mı? Çünkü paralel evrende, evren arasında gezen bir kaşif gibisiniz, gezgin gibisiniz. Ee, ve her seferinde yeni bir yerler keşfedip yeni bir şeyler deneyimleme şansınız var. Evet, karısını ve çocuğunu seviyor, onları özlüyor ve onlara dönmek istiyor ama e, bu yeni dünyası da oldukça aslında eğlenceli düşünecek olsak. Şu an Jason bundan keyif almıyor çünkü odaklandığı bir nokta var. Ailesine dönmek istiyor ama ailesine dönüp hedefine ulaştıktan sonra üniversitede hocalık yapabilecek mi tekrardan? Yani böyle bir, dediğim gibi, az önce dediğim gibi Pandora'nın kutusu açıldıktan sonra böyle ilginç bir dünyaya girip e, farklı dünyalar görme şansına eriştikten sonra hiçbir insana e, şey olmayacak, nasip, nasip olmayacak bir şeyi e, yaşadıktan sonra ne Amanda'nın ne Jason'ın asıl dünyaya, yani iyi Jason'ımız asıl dünyaya gelse bile bu dünyada uzun süre kalabileceklerini zannetmiyorum. E, sonraki sezonlarda, yani bu bölümü, yani sezonun finalinde belki Daniel'a dönüp karısına ve çocuğuna kavuştuktan sonra bir noktadan sonra bence iyi Jason ve Amanda da e, bu seyahat olaylarını devam ettirmek isteyecektir. Tabii bir kere dönüş yolunu bulduktan sonra iyi Jason ara ara gelip evinde ailesiyle zaman geçirip geri gidecek. E, Daniel acaba kocası şey e, iyi Jason'ın peşine düşüp onunla birlikte onunla seyahatler yapacak mı falan. Burada çok alternatif, yani iyi sonla bitse bile birinci sezon, ikinci sezonun devamı için güzel alternatifler görüyorum. Tabii daha birkaç bölüm daha var önümüzde. Sanırım dokuz bölüm bu şey sezon. Ee, onları da izleyeceğim ve onlar üzerinden de yine bambaşka çıkarımlar yapabiliriz. Her bölümde bize bambaşka bir şeyler sunuyor. Bu paralel evren muhabbeti çok keyifliymiş. Yani başka filmlerde falan da gördük de bu kadar e, dallanıp budaklandırabilecekleri, bu kadar sürprizlerin olduğu ve bu kadar alternatiflerin sunulduğu keyifli bir şey izledim hatırlamıyorum. Bu anlamda Dark Matter kendi dünyasında, yani paralel evrenler üzerine kurulmuş şeyler arasında e, herhalde en keyifli izlediğim dizilerden ya da içeriklerden birisi.
Ee, bakalım gelecek sezonda ne olacak? Merak ediyorum. Eğer benimle birlikte ilerliyorsanız, yani mesela birinci bölüm izledim bakayım internette ne yazmışlar, ikinci bölüm ne yazmışlar diyerekten bu videoya denk geldiyseniz siz de fikirlerinizi aşağı, teorilerinizi lütfen yazın. Eğer bütün sezonu bitirdiyseniz lütfen şey tat kaçıran sürprizler vermeyin önümüzdeki bölümlerle ilgili. Ama bu bölüme kadar olan kısımla ilgili fikirlerinizi dinlemek isterim. Önümüzdeki bölümleri de izleyip bunlarla ilgili videolar da yayınlayacağım, çekeceğim. dokuzuncu sezon, şey dokuzuncu bölüm bitip sezon bittiğinde, sanırım dokuz bölüm öyle biliyorum. Bittiğinde orada tekrardan fikirlerinizi aşağıda en azından tüm sezonun e, yorumlarını görmek isterim. E, sizce bundan sonra ne olacak? Amanda, Daniel ve Jason, kötü Jason aslında dört karakter. Bunlar e, neler yaşayacak? E, başka paralel evrenlerde ne tarz garipliklerle karşılaşacağız? Yani her bölüm oldukça merak uyandıran ve bir sonraki bölüm ne olacak diye düşündüren, birçok soruyu kafanızda belirten, hani bunu e, soru size soru sormak için ya da soru sordurmak için yapmıyor. Zaten akış size bu soruları sorduruyor. Öyle bir düzeni var. Mesela bazı diziler vardır. İşte e, nedir? Mesela Fringe Fan gibi dizilerde o soruyu söyler. Yani soruyu o sonra sorar. Siz de onunla birlikte düşünmeye çalışır, düşünmeye başlarsınız. Ve finalde de onun cevabını beklersiniz. Çünkü soru çok spesifik ve özel, yani net bir sorudur. Ve o sorunun cevabını dizinin finalinde düzgün şekilde, iyi bir şekilde, yani zekice bir cevap beklersiniz izleyici olarak. Burada böyle işlemiyor hikaye. Ee, birçok alternatif soru sürekli yeni bölümlerde geliyor. Ve bu dizinin tabii ki senaryosu gereği bu soruyu soruyorsunuz ama belki senaristin bile düşünmediği şeyler aklınıza gelip başka sorular sorabiliyorsunuz. Çünkü alternatif çok fazla. Bu da diziye özel kılan şeylerden biri. Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese de teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.